Hepinize merhabalar arkadaşlar. Özal Durdu yeni bir videomla karşınızdayım. Bugün pazar, sokağa çıkma yasağının ikinci günü ve son günü. Arkadaşlar evde kaldığım sürece bir şeylerle uğraşıyorum. İşte bugün bizim traktörümüz var, bir tane Enter traktör. Biraz sonra göstereceğim. on iki volt yüz beş amperlik aküsü var. Bu akü aylardan beridir yatıyordu. Şarjı bitmiş. Bir tane şarj aletim var, biliyorsunuz bu şarj aleti YouTube kanalımda da mevcuttur. <clears throat> Şöyle göstermeye çalışayım. Şu anda akü şarj alıyor arkadaşlar. <clears throat> Bir bakalım ne kadar toparlamış. Bakalım görelim. Evet. Şimdi yapacağız. Evet. Şu an görüyorsunuz şarj alıyor arkadaşlar. on dört de hemen hemen yaklaşmaya başlamış. Gördüğünüz gibi. Şimdi bu aküyü traktöre takıp marşa basacağım. Marşa basarken bir video daha çekeceğim arkadaşlar.